Öteye gidelim yali yali gidelim yali yali gidelim yali. Çayeliden öteye gidelim yali yali gidelim yali yali gidelim yali. Sırtımdaki sepetin ben olayım hamali, ben olayım hamali, ben olayım ha. Sırtımdaki sepetin ben olayım hamali, ben olayım hamali, ben olayım ha.
Bana normal prosedürü uygulayın yeterli. Pro... <laughs>
Ya uşaklar hep yarın işimiz var da yarın benim on işi on üç milyon odam var.
Ulan yarın ben gideceğim ki madene.
Çekim mekim var.
Genel müdür bekliyor beni.
Ha buradaki adam var ya madenin aşçısıdır.
Var. Tabii.
Ayakları şuraya bak be, et et. Beykan'a şey getiririz de, et getiririz, normal et getiririz.
Yok. Bu ne daha iyi.
Yoğurt yersin belki Beykan. Bu işleri bu yapar, düğünleri, çekimleri bu yapar.
Sağ ol teyze. Sağ ol.
Ha.
Afiyet olsun. Yemeğini
Apo, kahve sınıfı nasıl?
Allah razı olsun.
iki yüz elli üç.
Çok teşekkür ederim uşağım.
yeme yemeğini ye.
elli üç.
Benim
Babaanne yaş kaç?
yaşım mı?
Yaşını.
Yaşım mı?
He, yaş.
Yaşını soruyor.
seksen dokuz.
seksen dokuz.
Ha.
Oo maşallah. Şu anda altmış yaşına görünüyorsun yani.
<laughs> Yok yok uşağım.
Gerçekten öyle diyorum ben. Çok maşallah çok gençsin.
Beykan'a Adnan Kahveci'yle falan şeye çıkmış.
Çok
Gazeteye çıktı. Televizyonda yarım saat programı oldu onun.
hemen.
GAP programında.
Tamam.
Gazetelerin basının şeyidir, ilgi odağıdır belki.
E şimdi ben ben kadar karladım oğul. Evvelsi kimi daha öyle şey edemem. Ama şimdi çok ziyade Allah'a şükürler ederim ki benim hem ben hasta yavrumun yetiştirmiş de bugün çocuğunu Allah bana göstermiş.
Evet, ne mutlu.
Allah'ıma çok şükürler olsun.
Evet.
Şimdi de mesut yaşamaklarını isterim.
Evet.
Hayırlısıyla başa çıkmaklarını isterim.
Evet.
İnşallah ben de bir, bir yerde yaşarım da bunlar
Daha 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 çok yaşayacaksın sen.
Ha.
Daha maşallah var şu anda.
İşte. Ben şimdi Allah'tan iman selametliği dilerim.
Evet.
Çok yaşamak da iyi iş değil.
Tabii, tabii. Cümlemize.
Hiç iyi iş değil.
Cümlemize.
Allah'tan iman selametliğini Allah versin.
Evet. Cümlemize.
Cennet hatunlarından etsin. Ben bunu isterim.
Amin.
Bunlara da Allah zaval vermesin. Kazalardan belalardan Allah'ım hifzetsin. Mesut yaşasınlar hepsi de. Tuğca usta bir şeyden. Bunu bir şey edeceksin.
Turpi kardeşim doydun değil mi?
Bak ne sorar. Duydum. Az kaldı.
Ya gelin.
Refike bu akşam soruyorum. Böyle gidip gelmeyle olmadı. Bir şey edeceğiz. İlle evlenin işte köyde. Bir de bu hacıyı.
Yalnız hacının çok büyük bir şeyi var. Avantajı var burada.
Ne?
Yusuf Emize bir kadı bal, bir kadı da turşu. Hem de pazı turşusu veriyor.
Türkü.
Pazı turşusu.
Fazla türküsü veriyor.
Evet.
Evlenirse.
Evlenirse de. Evlendiği gün getirip koyacak.
Evlenirse bir kadiyada ben veriyorum.
Aha.
E daha ne arar? Yeter daha.
Rozi bir şey de sen burada ya.
Hepimiz da.
Bir şey de sen ver. Bak Mehmet'in üzerine bir kadı yağ da ben vereceğim.
Bu gizli. <laughs> Bu gizli ne var hep gizli bununki.
Aa Yusuf abim bir getirseniz abi.
Yusuf nerede hakikaten? Onu bir getirseydik buraya hiç almadan bir alır. Kamera alırdığını bir lambiri derken lampiri dersin.
Alkışlıyoruz, tamam mı?
Yok ya. Alkışlar.